Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün görmüş olduğunuz üzere ben yine makyajsızım ve makyaj yapacağız. Ama sol elle. Hadi başlayalım. Şimdi önce tacımızı bir takalım. Şu saçlarımızı bir gözümüzün önünden alalım ve gerçekten şahane <laughs> görünüyoruz şu an. Yapacak bir şeyim yok. Hiç düzeltmeyeceğim. Şurayı zaten düzeltemiyorum nedense. Şöyle yapsak nasıl olur? Vallahi fena olmadı. Evet, hazırız bakalım makyaja başlamaya. Biliyorum yüzyıllar önce yapılmış bir challenge'tı bu ama ben o zamanlar bu videoyu çekmemiştim ve hep bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Nasıl bir şey olacağını bilmiyorum. Bu arada normal doğal bir makyaj yapmayacağım. Hani öyle günlük bir makyaj olmayacak. Biraz böyle dan, koyu bir şeyler olsun istiyorum. İyice böyle meydan okuyalım istiyorum açıkçası. Ee, geçeceğim bakalım. Geçeceğim ve birazcık korkuyorum açıkçası. Yine çok açıkçası dedim. Hadi, hadi. Fondötenle başlayacağım. Ve sağ elimi asla kullanmayacağıma, hiçbir surette kullanmayacağıma söz veriyorum. Ya da söz veriyorum. Bilemedim. Hadi başlayalım. Ah ah, ben anlamıyorum bu fondöteni. Infallible kullanacağım. L'Oreal'in az önce sildim, temizledim ve yine kendi kendine bakın. Nerelerden taşıyor, akıyor. Ben artık bıktım bu fondötenden. Bitsin diye uğraşıyorum. Bitmiyor. Bereketli de çıktı bir de. Şunu bir önce temizleyeyim. Ondan sonra onu uygulayacağız. Öf, bakar mısınız? Neden böyle oluyor bilmiyorum. Pompası bozuldu. Asla düzelmiyor. Asla düzelmiyor. Bakar mısınız şunun haline? Her yerden sızıyor ve kapak fondöten dolu. Bu nasıl oluyor? Anlamadım gerçekten. Birazcık şöyle avucumun içine alacağım. Aa, yanlış avucuma alıyorum. Hayır. Bunu alacağız. Ay. Bu kadar yeter mi? Yetsin. Fondöten fırçamı şöyle biraz alıyorum. Fondöten fırçamı, fondöteni şöyle biraz alıyorum ve uygulamaya başlıyorum. Böyle pıt pıt bırakıyorum. Ondan sonra şey yapacağım. İyice yedireceğim. Bu fondöten çok bile gelmiş bu arada. Artık az fondöten kullanmaya çalışıyorum. Şöyle bir güzel uygulayalım bakalım. Ben fondöten uygularken şu an çok zorlandığımı söyleyemeyeceğim. Bu arada ben ilk defa sol elle makyaj yapıyorum. Hayatımda hiç sol elle makyaj yapmamıştım. YouTube'u ilk YouTube'u değil, kanalı ilk açtığım zamanlarda bu videolar yapılıyordu aslında. Ama ben o kadar hiçbir şeysiz girdim ki kanala. Yani normalde şu arkamda gördüğünüz ürünler asla elimde yoktu. Normal günlük hayatımda benim kullandığım makyaj malzemeleri e, siyah kalem, siyah bir far, bir maskara ve bir dudak kalemi ve de bir lip gloss'tan ibaretti genelde.
Başka hiç öyle krem kontürmüş, işte aydınlatıcıymış, bilmem neymiş, yok. Öyle bir şeyler yok yani elimde. Çünkü zaten o kadar ürün yüzüme sürmüyorum. Galiba da o kadar ürün kullanmayı sevmiyorum. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ama yok yani. Fondöten zaten yok. Ben fondöten kullanmaya bu kanalı açtıktan iki sene sonra falan başladım galiba. Hani normal hayatımda kullanmaya başladım, öyle söyleyeyim. Çünkü fondötenlerin bana sürekli sivilce yaptığını düşünüyordum. Ki yapıyordular da. Artık yapmıyorlar ama. Neyse işte yani böyle bir makyaj yapabilecek kadar bir şeyim yoktu o zamanlar benim. Sonradan evet oldu. Yavaş yavaş böyle toplamaya çalıştım şeyleri, malzemeleri. Ama ne bileyim yine de yapmadım galiba o dönemler. Ama izlemeyi en çok sevdiğim videolardan bir tanesiydi. Keyifliydi bence. O yüzden yüzyıllar önce yapılmış bir challenge'ı yüzyıllar sonra tekrar ben yapayım istedim. Çünkü neden olmasın? Bir şey söyleyeceğim. Kolum yoruldu. <laughs> Gerçekten. Hiçbir şekilde sağ elimi kullanmayacağıma söz verdim ve kullanmıyorum. Söz verdiğim zaman tutarım. Bu yüzden de çok fazla söz vermeyi sevmem. Çünkü tutuyorum. <laughs> Ben buraya oturdum, yine böyle tadilat, inşaat bir şeyler mi başladı burada? Artık alıştık biz ona, değil mi? Neyse devam edelim. Kapatıcıyla devam edeceğim. Lyked'ın e, My Cover isimli bu kapatıcısını kullanacağım. yüz otuz beş Cream isimli rengini hemen şöyle açıyorum. <laughs> Alışkanlıktan sağa kaçıyor elim. Şimdi açtık ve gözlerimizin iç taraflarına uyguluyoruz bakalım. Bugün dediğim gibi makyajımı bayağı dan bir makyaj yapacağım. Hiç öyle günlükmüş, bilmem neymiş, görünmeyecek bir şey olmayacak, konuşamadım. Çünkü görünsün. Hani ne yapabiliyormuşum bir görünsün bakalım. İyiyiz böyle değil mi? Fırçayla mı dağıtayım? Fırçayla dağıtayım. Üstünden belki süngerle hepsini birden geçeriz. Tamam mı? Zaten şu anda çok zorlandığım bir şey yok açıkçası. Hemen şöyle yine iç köşelerden geliyorum. Buraları iyice açıyorum. Biraz yukarı bakıyorum. Allah. Umarım gözümü çıkarmam. Bana dua edin şu anda bence. Bundan da bir minicik hemen geçeceğim. Gerçekten şu anda çok e, dengesiz bir şekilde gözüme pıt pıt vuruyorum. Benim sol elim hiç dengeli değildir. Ben normalde sağlak olduğum için genelde sol elimi <laughs> kullanmıyorum. Hele ki makyajda hiç kullanmadım. Bu arada şunu yaparken bile yoruluyor sol elim. Sağ elimde hiç böyle bir şey yaşamıyordum. Pudra. Aynen, pudrayı da fırçayla uygulamak istiyorum bugün. Öyle yapacağım. Beaulis'in Finish It'ini kullanacağım. Bu pembe pudrasını gerçekten çok severek kullanıyorum bu pudrayı. Birazcık böyle gülümsü, gül e, suyumsu bir şey kokuyor ama çok rahatsız etmiyor. Fırçayla mı uygulasam? Kapatıcı fırçamla uygulayacağım. Aynen öyle yapacağım. Şöyle alıyorum birazcık.
Vuruyorum ve göz altıma yapıştırıyorum. Şöyle biraz daha alıyorum. Vuruyorum. Göz altıma yapıştırıyorum. Yüzümden pudra geçmeyeceğim şu anda. Belki sonra geçerim, bilmiyorum. Ee, kaşlarla devam edeceğim ve ben kaşlarla nasıl yapacağız bu sol elle bilmiyorum. Şimdi bilmiyorum işte. Şöyle alıyorum biraz. İki rengi karıştıracağım. Wet n Wild'ın bu kaş kitini kullanıyorum. Çok seviyorum onu. Aynamı bir alayım. Şöyle <laughs> vuruyorum. Birazcık şimdi şuradan geçeceğim. Çok uygulamayacağım her zaman olduğu gibi. Aa, siz görmüyorsunuz ki ben böyle yapıştırdım. Şöyle yapayım. Ha, tamam. Şimdi <laughs> görebilirsiniz. Şuradan şöyle geçmeye çalışıyorum yine. Azıcık azıcık hemen. Çok uygulamayı sevmiyorum biliyorsunuz. Vallahi bu kadar yeter. Bu kadar yeter bence, oldu çünkü. Şimdi göz makyajına geçeceğim. Direkt dan diye dalıyorum göz makyajına. Hadi bakalım. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Nudes of New York kullanacağım. Maybelline'in aldığım günden beri en çok sevdiğim far paletlerim arasına girdi. Günlük makyaj yapmayacağım dedim. Yapmayacağım. <laughs> Aynen öyle. Buradaki bulabildiğiniz, görebildiğiniz en koyu renkler var ya, onları kullanacağız şimdi. Ay bilmiyorum. Hadi bakalım. O zaman şöyle ki e, şununla bir başlayalım bakalım. Şurada görmüş olduğunuz rengi bir alacağım. Birazcık aldım ama bu çok büyük bir fırça olabilir mi acaba benim için şu an? Ya da yanlış bir renkle mi başladım? Neyse. Bakacağız bakalım. Çünkü koyu bir şey olsun istiyorum. Çünkü o zaman ne anlamı var yani? Günlük makyaj yapacaksam. Şöyle ikisine de bırakacağım çünkü ikisine de yetecek galiba. Hmm, tamam. Şimdi bir küçük aynamı alayım ben yalnız. Yok ya, olacak bence. Güzel olacak. Sadece bir tek sorun var. Ne biliyor musunuz? Kolum yoruluyor. Çok saçma değil mi? Tamam, hadi bakalım. Şimdi bunu bir dağıtıyoruz burada. Dağılmayı gördünüz mü ama? Ve pudrayla sabitlemedim yani. Şu kuyruğa kadar çıkaracağım. Her zaman olduğu gibi. Görmüş olduğunuz üzere böyle görünüyoruz. Şu anda iyi gidiyoruz. Azıcık da bunu karıştıralım bakalım. Yavaş karıştırıyorum çünkü neden biliyor musunuz? Hani elim öyle gidiyor, öyle söyleyeyim. Elim öyle gidiyor. Yoksa hani böyle hızlı hızlı gidemiyorum. Bir de hızlı hızlı gidince çitiliyormuş gibi oluyor gözümü. Evet, bu da oldu bence. Ha? Ne dersiniz? Oldu oldu. Azıcık şöyle kuyruk çıkaralım.
Böyle görünüyoruz. İyi, bence iyi gidiyoruz. Şunu yapacaktım, yapamadım. <laughs> Tamam, şimdi koyu yapacağım dedim. Koyu yapacağım. Ee, şunu kullanacağım. Şurada görmüş olduğunuz rengi. Aynen öyle. Birazcık şimdi bunu <laughs> vuruyorum. Yine katlanmadan. Evet, aynen öyle. Katlanmadan geçiyorum. Aa, çok güzel bir renk bu arada. Evet, iyi, iyi. Şu renkten biraz daha alıyorum. Bundan aldım az önce. Ups. <laughs> Şimdi yine bundan da geçelim. Ay, gözümü bulamadım. Tamam. Şöyle katlanmadan geçecektik de işte geçeceğiz. Dışarıya doğru yine. Biraz daha bundan geçeceğim. Gözümü oymadan şu makyajı bitirirsem çok mutlu olacağım gerçekten. Sonra temizleriz en kuyrukları zaten. Şimdilik böyle bir dursun da. Bu buraya çok geldi ama artık yapacak bir şey yok. Dağıtalım onu. Oraya tekrar başka bir şeyle uygulayabilirim sonra. Evet, tamam. Kolum yoruldu. Gerçekten kolum yoruldu. Tamam, vazgeçtim. Bir de ne yapacağım biliyor musunuz? Yine aynı bu ikinci kullandığımız renk var ya. Göz altlarımdan da geçeceğim. Şey almadım üstüne ama. Ne derler onun adına? Ee, far almadım. Şöyle yavaş yavaş gözümüzü çıkarmadan ay buradan geçiyoruz. Kuyrukla birleştiriyoruz. Aa, istediğim buydu. Tamam. Şimdi biraz da buradan geçiyoruz. Allah. Tamam. Fırçayı gözümün içine soktum. Onun dışında gayet iyiyiz. Böyle bir görüntümüz var. Şimdi devam edeceğim. Daha koyu bir renk kullanacağım. Bu arada burası daha mı koyu olmuş? Hiç buradan göremedim onu galiba. Güzel. Ya da ışıktan mı? Neyse, devam edeceğim. Aynı fırça, hiç değiştirmeyeceğim. Bu sefer de burada gördüğünüz koyu rengi kullanacağım şimdi. Aynen öyle yapacağım. Bütün koyuları kullandık değil mi? Vallahi kullandık. Süper. Tamam, şimdi bir de onu alıyorum. Ama şöyle iyice alıyorum. Bol bol. Hiç korkak alıştırmıyoruz elimize. Şunu da bırakalım. Biraz silkeliyorum ve en kuyruklara bu rengi de uyguluyorum şimdi. Birazcık bu taraflara da geleceğim. Şöyle iç taraflara yani. Tam gözümün ortasına gelmeyeceğim de. Sol elle makyaj yaparken sanki göremiyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Niye öyle?
Algılarım kapandı. Şöyle buradan da bir güzel geçeceğim şimdi. Azıcık gözümün altına da getireceğim. Şu köşeyi bağlayacağım çünkü. Biraz da bundan geçelim. Oy. Şurada görmüş olduğunuz rengi şimdi alacağım. Parmağımı alayım değil mi? Hiç uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Ve gözümün ortasına böyle ışıl ışıl görünsün orası çünkü. Yapıştıracağım şöyle. Yapıştırmasak bile olurmuş aslında ama artık neyse. Bir de bundan da geçiyoruz bakalım. Devam ediyoruz. Şuradaki rengi alacağım şimdi göz pınarlarımdan ve kaş altımdan geçmek için bunu kullanacağım. Bu gerçekten güzel böyle pembemsi şampanyamsı. Pembemsi değil. Daha böyle şampanyamsı aslında bir renk. Hemen şöyle küçük bir fırçaya aldım. Allah! Burnuma değdi. Burnuma değdi. Tamam, şuraya uyguluyorum. Göz pınarlarıma. Biraz da buraya. Göz kalemi kullanacağım. Şakasız. Normalde göz kalemi kesinlikle kullanmıyorum. Yani daha doğrusu genelde kullanmıyorum bu videoda. Ee, ama bugün özellikle göz kalemi kullanmak istedim. Ee, Maybelline'in Tattoo Liner'larından siyah olanını kullanacağım. Bana bir kere daha dua etmenizi şu anda istiyorum. Çünkü sol elimle hayatımda ilk defa şey uyguluyorum. Ne derler onun adına? Siyah kalem uyguluyorum. Üste mi bulaştırdık? Eyvah. İçine dışına her yerine süreceğim. Şundan da Allah. Aa, üste bulaştı ama bu. Bundan da geçeceğiz. Normal videolarımda genelde kullanmadığım bir şey daha kullanacağım. Aslında günlük hayatımda kullanmayı çok seviyorum ama hayatım boyunca hiçbir zaman sol elle uygulama yapmadığım bir eyeliner kullanacağım şimdi. Zoom It Dip Liner kullanacağım. Beaulis'in çok seviyorum bunu. Hadi bakalım. İyice zorlaştıralım. Batacağız mı, çıkacağız mı? Şimdi belli olacak. Açamıyorum. Şimdi <laughs> hazır mısınız? Ben hazır değilim tabii ki. Eyeliner'ın ucunu bu düşük kapağımdan yukarı çekeceğim. Bu şekilde çektim. Tamam mı? <laughs> Şimdi ne yapacağız? Bundan da çekelim. Çünkü çok böyle hani biri Anya biri Konya olmasın sonra. Şöyle biraz daha alayım. Bu bitmek üzere ama yedeğim var. Neyse ki yedeğim var ve yeniden üretimde biliyorsunuz, daha doğrusu stoklarda. O yüzden de mutluyum çünkü gerçekten çok güzel bir dip liner. Şimdi bunu böyle yaptık ya. Aynen buradaki şeyden de yapacağım. Ne derler onun adına? Katlanma, o kırılan yeri var ya gözümün. Tam oranın ucundan geleceğim yine. İnşallah.
Düz bakayım ben çünkü düz bakmazsam olmaz. Çünkü yamuk olacak biliyorum. Aa, ama şu an göremiyorum gözümü. <laughs> Galiba buldum. Emin değilim, hiç emin değilim ama galiba buldum. Bunu da buradan biraz yukarı çekiyorum. Şimdi böyle bir dur. Aa, bulmuşum. Değil mi? Vallahi bence bulmuşum. Umarım bulmuşumdur. Alttan geleceğim bu sefer. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı? Normal yaptığım gibi yapacağım ama bilemedim. Alttan şöyle geliyorum ve alttan düz bir çizgi çekmeye çalışıyorum inşallah. Çok bulaştı. Çok yok, böyle olmuyor normalde. Şöyle bir alalım bakalım burayı. En son tekrar bakacağım ona ama çok altı oldu. Bayağı altı oldu. Bu biraz saçma oldu. Toparlar mıyız? Ben inanıyorum toparlayacağımıza. Ama önce bir görelim. Bir görelim. Bundan da bir geçelim bakalım. Buna ne yaptık? Bunu nasıl batırdık? Bunu da biraz batıralım. Ondan sonra devam edeceğiz. Şuradan ha, böyle yapacaktım ama bu da aynı oldu. Eyvah eyvah. Hey, çok eyvah gerçekten şu an. Bozacağız bence. Belki de bozmayız ama. Şu kuyruğumu şöyle nereye kadar düz getiriyorum. Şimdi tekrar aynı şeyi de bu gözümüze yapacağız. Buradan bir geliyoruz bakalım. Ay çok korkuyorum şu gözümden. Nasıl göstereceğim size? Şöyle, şöyle tutayım değil mi? Böyle tutayım aynen. Buradan bunu alıyorum. Dümdüz geliyorum. Biraz daha kalın bile gelebilirmişim aslında ama. Gelebilir miymişim? Vallahi gelebilirmişim. Hayatımda ilk defa sol elle eyeliner uyguluyorum ve gerçekten sinir bozucuymuş. Onu fark ettim. Bu arada birinin kuyruğu daha ince oldu şu an. Çünkü bunu daha başta bozduk. Aynen. Halledeceğim. Sol elle makyaj yaptığım için gerçekten kendimi görmüyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir algı kapanması? <laughs> Hayret bir şey. Bunu birazcık daha şöyle yapacağız. Böyle düz geleceğim. Ha, tamam. Çözdük olayı. Hı? Ne dersiniz? Güzel oldu. <laughs> Şimdi şöyle biraz indireyim ben bunu. Boşluk kaldı ama orada. Neden öyle oldu? Böyle görünüyoruz şu anda. Şeytan boynuz eyelinerlarım ve ben sizi selamlıyoruz efendim. Gerçekten şeytansı eyelinerlarım oldu ama sol el için ve benim ilk defa deneyimimi de göz önüne alacak olursanız gayet Sevdim. Siz ne diyorsunuz? Devam ediyoruz o zaman. Maskara. Maskarada ilk değiliz. Videolarda zaten görüyorsunuz. Böyle pıt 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 yapıyorum bir şeyler ama sonra onu ben sağ elime tekrar geri alıyorum. Çünkü mümkünatı yok yani. Bugün almadan sadece sol elle girişeceğiz. Ne kullanacağım? Temptation kullanacağım. Maybelline'in. Çok uzun zamandır kullanmıyorum. Bir kullanayım bakayım. Hatırlamıyorum maskarayı çünkü. Üstünden başka bir maskara da geçerim. Sanki geçeceğim. Aynen böyle sadece sol elimle uygulayacağım için yapıştırıyorum. Gerçekten yapıştırıyorum. Gözüme girerse var ya ağlatacak beni. Öyle söyleyeyim. Bu maskarayı ben bayağıdır kullanmıyorum. Maskara güzelmiş. Sevmemiştim galiba ilk kullandığımda. Tam hatırlamıyorum ama biraz daha şimdi alıyorum. Aynen böyle devam ediyoruz. Bunu çok hızlı yapmayayım ben çünkü bundan korktum şu an. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Buradayız yani. Böyle bir makyaj yapmış bulunmaktayız. Göz makyajımız tamamen bitmiş durumda. Şeytansı, şeytan kuyruklu eyelinerımızı da uyguladık. Maskaramızı da uyguladık. En son kirpiklerimi kıvıracağım her zaman olduğu gibi. Şimdi yüz makyajımıza geçelim istiyorum. Bir kontür paleti kullanacağım. Aldığım günden beri çok severek kullandığım bir kontür paleti artık yok ama ben gerçekten çok seviyorum. O yüzden burada da kullanacağım bugün. Beaulis'in şu Diamond serisine ait olan yüz paletinden bahsediyorum tabii ki. Kontür, işte efendime söyleyeyim, aydınlatıcı, allık falan bir girişelim bakalım. Şimdi bir minicik aldım. Şöyle silkeledim ama ayna alsam mı, karşıdan mı baksam bilmiyorum. Çukuruma bırakacağım. Alıştım galiba sol elle makyaj yapmaya şu anda. Aa, hiç zorlanmıyorum. Sadece biraz yoruluyorum <laughs> dediğim gibi. Bu iyi mi? İyidir. Biraz daha alacağım şöyle. Şöyle yapacağım tekrar. Ve buradaki çukura da bırakmaya çalışacağım. Hatta şöyle bırakmaya çalışayım. Görmeye çalışayım yani. İyi mi? İyi iyi. Şöyle bir fırça aldım. Far fırçası. Az önce far uygulamıştık ya ilk şeyde, katlanma bölgesinde. Böyle bir far fırçası alıyorum. İyice şey yapacağız. Burun kontürümüzü de bugün şey yapacağız. Ay kaşındım. Toz geldi çünkü. Ben alerjik bir insanım. Benim alerjik rinitim var arkadaşlar. Tüylere, tozlara tepki veriyorum. Şuradan mı gelsek? Nasıl gel? Şöyle mi yapsak? Böyle yapsak? Şurayı yap. Oo, oo, oo. Çok mu oldun sen? Aman boş ver. Tamam. Azıcık da buraya yapacağım. Normalde bunu yapmıyorum biliyorsunuz. Ama bugün sol elle makyaj yaptığım için her şeyi yapabildiğim kadar en ince ayrıntısına kadar yapayım istiyorum. Şuralardan da gelelim. Biraz şöyle burnumuzun ucundan geçelim. Şurayı da kesiyoruz.
Oldu mu? Oldu inşallah. Bir dağıtacağız bakalım şimdi. Hı? Ne diyorsunuz? Nasıl oldu? Oldu oldu. Bronzer fırçamla dağıtıyorum şu anda. Şu anda. <laughs> İyice dağıtacağım. Daha böyle şey bir görüntü istiyorum çünkü hani çok kontür kontür değil de dağılmış biraz böyle bir görüntü. Paletime hemen geri dönüyorum. Aydınlatıcı değil, allık fırçamı da alıyorum ve şuradaki allığı birazcık pıt pıt alıyorum ve allık uygulayacağım. Benim allık ve aydınlatıcı yerim değişti galiba bu aralar. Önce aydınlatıcı sonra allık kullanıyordum galiba. Tam hatırlamıyorum. Ya da önce allık mı sonra mı aydınlatıcı yapıyordum ben? Aa, error verdim gerçekten. Şöyle allığımı da uyguladım. Bol bol. Bugün bol tutuyoruz. Ben hiç böyle allıklar uygulamam normalde ama bugün böyle. Şurayla da birleştirsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Azıcık daha alıyorum ve burnumun üstünden geçiyorum. Aydınlatıcı fırçamı şimdi alıyorum elime ve buradaki aydınlatıcıya bol bol batırıyoruz. Ve aydınlatıcımızı da uyguluyoruz. Şu şekil. Hmm, bu aydınlatıcıyı çok seviyorum. Çok güzel gerçekten. Şampanya tonlu, doğal görünen ama bol uygularsanız patlatabileceğiniz ki gördüğünüz üzere bir aydınlatıcı. Şuraya da uygulayacağım. Tamamız. Böyle görünüyoruz. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Ne diyorsunuz bana lütfen yorum olarak bırakın ama hiç fena değiliz değil mi? Öyle görüyorum ben şu anda. Şimdi o zaman artık makyajımızı bitirmek üzereyiz. Bitirdik hatta. Dudaklara geçeceğim. Başka bir şey yapacak mıyım ben? Hmm, hatırlamıyorum. Yapabileceğim, hani beni böyle zorlayabileceğini düşündüğüm her şeyi yaptım. Şimdi artık yine bence beni zorlayabilecek bir şey dudaklar. Çünkü ben dudak kalemsiz asla e, yapamıyorum biliyorsunuz. Ve hiç hayatım boyunca sol elimle dudak kalemi uygulamadım. Uygulayacağız şimdi. Pastel kullanıyorum bu arada iki yüz beş. Şöyle geliyorum. Ha, iyi. İyi gidiyoruz şu an. İyi başladık daha doğrusu değil mi? Şuradan da bir minicik geçtik mi bu iş tamamdır arkadaşlar. Azıcıklaştı. Tamam. Şimdi ruja geçeceğim. Gloss kullanmayacağım. Kullansak mı? Almadım yanıma gloss ama kullanayım mı bilemedim. Bir bunu uygulayalım, ondan sonra devam edelim. Cherry Blossom kullanacağım. Hmm, Smoothie'lerinden Beaulis'in. Bu makyajla böyle olsun istedim. Bir de zaten böyle hani koyu koyu olsun istedim ki görünsün istedim. O yüzden böyle bir makyaj yaptım. Hemen bunu da uyguluyorum.
Şuradan da geçiyorum. <laughs> Azıcık korkuyorum şu anda. Valla taşabilir. Hem korkuyorum hem konuşuyorum. Onu ne yapacağız acaba? Evet. Bence bitti ama ne yapalım, bir gloss uygulayalım mı? Sanki uygulamayalım ya. Hı? Böyle güzel oldu diye düşünüyorum ben. Ne diyorsunuz? O zaman makyajımız bittiğine göre bir yakından, ki zaten yakındayız, bir gösterelim bakalım. Bugün size yüzyıllar önce yapılmış bir challenge'ı yüzyıllar sonra bir de ben yapayım istedim ve böyle bir görüntü çıkarmış olduk ortaya. Böyle bir makyaj yapmış olduk. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Denememi istediğiniz ürünleri bana yazabileceğinizi zaten biliyorsunuz. Burada görmek istediğiniz böyle videolar, challenge'lar falan olursa makyajla ilgili onları da bana yazabilirsiniz. Ve makyajı nasıl buldunuz onu da yazabilirsiniz dediğim gibi. Ne yapalım o zaman? Yavaştan kaçalım. Ve efendim böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum.